Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Skype nasıl indirir onu göstereceğim. Tabi bende inmiş, inmişti. Ben size bunu göstereceğim. Tabi kanalıma da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumunuzu, yorumlarınızı da bekliyorum. Şu tabi altta bir link vereceğim. Bu, bu Skype'nin sitesini göstereceğim. Skype güzel bir şey arkadaşlarla konuşmak için, arkadaşlarla mesajlaşmak için, görüntülü konuşmak için yararlı bir programdır. İşte bunu size göstereceğim. Bakın buradan hep isterseniz ayar, ayar, ayarlarını göstereceğim size. Buraya Skype tam indir yazın. Skype tam, tam indir. Bakın zaten baştan çıkıyor ama gezginler demeyin. Bu en baştakini açın. Tabi bu eğer bilgisayar için iyidir bence. Bakın burada hemen indir diyor. bir nokta otuz iki megabayt diyor. Buna tıklayın. Bekleyin. Windows onda da çalışıyor. Windows yedide çalışıyor. Windows sekizi bilmiyorum. Ben Windows yedideyken de çalışıyordu. Windows ondayken de çalışıyor şu anda. Tabi biraz bende biraz geç oluyor. Ha, geliyor. Burada alsın dedikten sonra bakın iniyor. bir nokta sıfır kırk üç kilobayt diyor. Bu iyi yani. Hemen iniyor. İnsin. Bunu indiği yeri açalım. Hatta tüm indirilenleri gösterdiğim şu bitsin. Az kaldı, bitiyor. Geldi. Bakın burada tüm indirilenleri gösterdiğim. Klasör nerede olduğunu öğrenmek için. Bekleyin. Bakın Skype Setup Exe diyor. Klasörde gösterdiğim. Nereye gittiyse oraya açacaktır zaten. Nerede indirdiyseniz. Bakın burada Skype Setup diyor. Buna tıklayın, tıklayalım.
Bekleyin. Ben de geç geliyor.
Ne
Burada kabul ediyorum ileri deyin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii ben Skype için güncelle, güncelliyoruz diyor. Siz de yani böyle yaparsanız çalıştı deyip oraları öğrenirseniz yaparsınız. Bir de Skype'de ayarları göstereceğim.
Aferin maşallah.
Reklam çıktı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de güncelleniyor. Size ben ayarları da göstereceğim. Dilini Skype'de nasıl dil değiştirilir? Burada Skype deyin. Burada yok. Burada araçlar deyin. Burada seçenekler deyin. Burada bak program dilini değiştiriyor. Burada Türkçe yapıyor. Değiştirebilirsiniz isterseniz. Skype reklam. Bildirimler bakın çevrimiçi olduğunda bunları yapıp da yapabilirsiniz. O kadar da arkadaşlar bu videoda. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.